Tempra. Kilometre saatimiz çizgi çizgi ve pırpırlama yapıyor. Şimdi testimizde bütün lambalarda pırpırlamalar var. Bakıyoruz arkadaşlar. Şuradaki 100 mikrofarad 63 volt iki tane kondansatörümüz var. Onlar daha önce yenilenmiş. Onlarla ilgili bir sıkıntımız yok. Gene burada 1000 mikrofarad kondansatörümüz var. 10 mikrofarad 63 volt bir kondansatörümüz daha var. Hepsi sıkıntısız. Ama bizim arızamız bundan arkadaşlar. Motorola işlemci ile ilgili sıkıntımız olmuş. Bunun olma sebebi de yegane sebebi buji kabloları ile ilgili bir sıkıntısı olduğunda, bujiler zamanında değişmediğinde, şaseyi atladığından dolayı bunu bozabiliyor. Şimdi bu Motorola'yı sökeceğiz, programlayacağız arkadaşlar. Evet. Motorola işlemcimizi söktük. Orange programlayıcımıza taktık. Şimdi okuyacağız arkadaşlar. 68 HC 05 B6 seçiyoruz. Read diyoruz arkadaşlar. Ve okudu. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğumuz programımız var. Onu açıyoruz. Motorola'nın içindeki yazılımı yeniliyoruz. Yeniden yazıyoruz. Kalibre ediyoruz. Şu anda sıkıntısız. Bunu yerine takıp test ediyoruz.
Fiat Tempra aracımız pırpırlama ve kilometre çıkmama sorunu çözüldü. Müşteriye teslim ediliyor.